Ayılar. Türkiye'de birçok farklı ayı türü bulunur. Doğu Karadeniz ormanları ve Sarıkamış, Artvin gibi dağlık bölgeler ayıların yoğun olarak yaşadığı alanlardır. Ayılar çeşitli faktörlere bağlı olarak üç ile yedi arasında kış uykusuna girer ve bu süreçte vücut ağırlıklarının dörtte birini kaybederler.
Bu Nurullah ve nihayet beş ayın sonunda uyandığında kilo vermek yerine ağırlığını iki katına çıkardı.
Ya fuck.
Bu Nurullah hibrit bir sporcu, doğadaki ilk günde olağanüstü sonuçlar gösteriyor. Bunun sebebi ise kendine özgün bir program hazırlaması.
Aynen kardeşim. Yani özgür bir program var.
Benzersiz programın özü her hafta dışarı çıkıp Beach Park'ta boks yaparken hatun tavlamak. Ancak bugüne kadar genç delikanlı ağır kokusundan sineklerden başka kimseyi tavlayamadı. Bunun sebebi ise üç aydan fazla duş almaması.
Yine bak
Birçok kişi Nurullah'ı Ricardo Milos'a benzetiyor çünkü o da zenci ve her hafta sonu pavyonlarda sahneye çıkıyor.
Nurullah Bey, dünyada sadece simitler sayesinde kütle kazanan vücut genişletici, geliştirmeci olduğunuz doğru mu?
Bu özel bir sır. Ama evet tabii ki de benim.
Hani her gün tıkınıyorsunuz ya ayı gibi.
Seni de yiyeyim mi o zaman amına koyayım?
Nurullah'ın agresifliği tesadüfi değil, Ramazan ayı olduğundan dolayı genç adam açlığını giderecek her türlü yöntem arıyor. Hiç olmuyor. Yöntem o kadar basit ki crack dosyası indirmek yok. Ne bileyim, çıkan
Kardeşim izleyemez.
Çekme ananı bak.
Nurullah riskli bir hamle yaparak karakter değişikliği yapmaya karar verdi. Cristiano Ronaldo'dan Conor McDonald's'a.
Nurullah Bey, bize biraz boksun tekniklerinden bahsedebilir misiniz?
Bana göre en önemlisi sağ kroşe. Bir de direkt var. Bunu attın mı adam yamulur. Onu bayağı çalışacaksın ve iyi oturtman lazım.
Yani boksta profesyonel olmak için her hafta kendini direğe oturtman, alıştırman lazım, doğru mu?
Ben seni başka bir şey oturtayım mı şimdi?
Nurullah sadece deneyimli rakipler seçiyor. Dövüş sanatları ustasına göre bir sporcunun sahip olabileceği en önemli şey saygı ve adalettir.
Daha önce boks yaptınız mı?
Hayır.
Ve işte iki genç sparinge başladı. Nurullah'ın rakibi kendisi gibi ona da saygı gösterdi.
Her şeyden önce respect.
Yerli Mike Tyson yumruk yedikten sonra saldırıya geçti. Profesyonel sporcular çok kaliteli bir performans sergiliyor.
Ayıcık.
Zenciden çok riskli hareketler ve Volkan elleri çıplak saldırıya geçti. Yine çok riskli hareketler ve ne görüyoruz? Nurullah yine arkadaşıyla gece roleplay yapıyor. Bu şaşırtıcı değil çünkü adamın on altı yıldır sevgilisi yok.
Gel sana göstereyim o pozisyonu. Gel gel gel. Gel.
Nuri hocamın bıyıkları çok terliyor. Bunu fark et.
İlk bakışta Nurullah daha güçlü görünse de bunun büyük bir yalandan ibaret olduğu ortaya çıktı. Ekibimiz yolculuğa çıkmadan önce delikanlının bilgisayarını kontrol etti. Açık tarayıcı sekmelerinde gördüklerimize inanamadık. Sahtekar tüm bu zaman boyunca yapay zeka ile rakiplerini kandırıyormuş. Kullandığı taktikler arasında hafif yaylanmak ve yumruklarını kontrol eder gibi görünmek, kariyerini sakatlık yüzünden bırakmak zorunda olduğunu söylemek, rakibine ters ters bakmak ve en önemlisi siyah bir hoodie giymek. Ekibimiz ünlü sahtekarı biraz daha derinden araştırmaya karar verdi. Araştırmamıza göre sahtekar kullandığı taktiklerle ilgili takma adları altında birçok eser yayınladı. Ekibimiz bunu görür görmez hemen incelemeye koyuldu.
Yazar kitaplarında çok derin cümleler kullanıyor. Alıntılıyorum. Bir gün bir adamla bir kadın kafeye gitmiş. Ama çıktıklarında kadın travesti olmuş. Neden? Çünkü sohbet çok baymış.
Bayanlar şey espri. Bu ne lan yarram, bu nasıl bir kitap? Şuna bak, bayanları etkileyecek espriler. Bu ne? Bacıya bacı. Yazacak kitabı sikeyim ya. Yak lan şunları. Yak şunları. Amına.
Nurullah'ın hoşnutsuzluğunun sebebi ekibimizin onun yeni eserinden bahsetmemesidir. Aslında bunca zaman genç adamın hayali eserlerini dünyaya tanıtmaktı. Nurullah ne kadar agresif, diyabetik ve zenci görünse de tüm bunların altında çok duygusal ve aşık bir delikanlı yatıyor. Kafede yaşanan olaydan sonra Nurullah, arkadaşına olan gizli aşkını tüm bu yıllar boyunca söylemek istedi. Fakat söyleyemedi. Ta ki bugüne kadar yeni çıkan Bir Kürt Sevdim adlı romanıyla.
Bu ne hiç? <laughs> Sikerim seni ya.
Nurullah'ın planları arasında en kısa sürede Mike Tyson gibi dünya boks şampiyonu olmak. Ancak şimdilik adamı idolüyle bağlayan tek şey bir zamanlar onu da hapiste sabun düşürmesi. O gün dört zenci Nurullah'ı beraber s**kerken adam yalan mı ama
Robert, Nurullah fena bir dövüşçü değilmiş ha, ben öğrettim. T R T otuz bir.